Merhaba değerli arkadaşlar. Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugün sizlere Hazine ve Maliye Bakanlığı gelir vergisi beyannamelerinin süresini uzattı. Bununla ilgili Vergi Usul Kanunu sirkülerini beraber inceleyelim değerli arkadaşlarım. Malumunuz bayram sebebiyle iki Nisan'a kadar verilme süresi olan yıllık gelir vergisi beyannamesi süreleri değerli arkadaşlarım yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi günü sonuna kadar uzatılmıştır. Gelir vergisi beyannamesi verenler, yani kira geliri olanlar, menkul sermaye iradı geliri olanlar, değer artışı kazancı geliri olanlar, mükellef ticari zirai kazançları şahıs firmaları olanlar, e, malumunuz Mart ayı sonuna kadar e, gelir vergisi beyannamesi vermeleri gerekiyordu. Bayram, e, Ramazan bayramı sebebiyle iki Nisan'a kadar e, verilebiliyordu. Alınan kararla yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi günü sonuna kadar e, uzatılmıştır. E, yani yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi gününe kadar verebilirsiniz. Ödemenizin ilk taksitini de e, o gün yapabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bu arada e, yaklaşan e, Ramazan bayramınızı yürekten e, tebrik ediyorum değerli arkadaşlarım. Hepinizin e, bayramı mübarek olsun. E, saygı, sevgi, huzur içerisinde bir bayram geçiririz inşallah hep beraber. E, beğenmenizi, abone olmanızı rica ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.